Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha şuradan bir ses duydum. Hala da geliyor. Oraya beraber bakalım. Video çekeyim bir. Karanlık. Kusura bakmayın. Işık sadece şurada var. O yüzden akşam bir de dışarıda video çekiyorum. Evet, şimdi gideceğiz. Bakalım arkadaşlar, çok heyecan. Orada sanki biri var. Sanki biri var arkadaşlar. Onun sesler geliyor. Arkadaşlar. Sesler geliyor. Kaç kaç. Orada biri var. Geliyor o be, geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saklanacak bir yer buldum sonunda. Oradan geçti. Karanlık, kusura bakmayın yani. Yine sesler geliyor. Arkadaşlar diğerki videomda bu şeyi yakalayacağım. Bu iğrenç canavarı. Şimdi saklanmış. Arkadaşlar beni görmüyorsunuz, tek bazı yerleri görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, orada geliyor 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 arkadaşlar. Saklandım saklandım saklandım. Evet arkadaşlar, kaçıyorum. Beni kovalıyor. Yorumlara canavar yazarsanız.
Sürprizimi şimdi söylüyor.
Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar arkadaşlar geliyor. İğrenç canavar. Saklanacak bir yer. Buraya saklanın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Karanlık.
O sürpriz olur mu? Olur mu? Olur.
Arkadan. Arkadan geliyor, kaç. Ya! Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe bismillah. Takip edin beni. Tövbe bismillah. Keşke öyle. Baksın sen. Beni görmüyor. Düştü. Arkadaşlar şimdi ona bayılma iksiri vereceğim. Elimde bir şey var arkadaşlar. Onu dökünce bayılıyor.
Evet arkadaşlar, bayılttım onu. Gördüğünüz gibi. Bayılttım. Şimdi saklambaç. Saklanmak. Saklanmak. Bulmak için bir yer bulmam lazım. Uyandı. Arkadaşlar, sesim az geliyorsa yorumlar söyleyin. Evet arkadaşlar, orada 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 orada. Şuraya saklanayım. Kaçıyorum arkadaşlar. Vampir gibi bir şey. Ya vampir gibi bir şey. Hemen birazdan gelebilir arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. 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 Kaç. Kaç. Kaçıyorum. Kaçıyorum ben. Kaçıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın karanlık ama yani sesimi duyuyordunuz. Geliyor geliyor. Sessiz olun. Arkadaşlar. Bayıldım arkadaşlar. Ödüm koparttı. O pislik canavar. Evet arkadaşlar. Bu videonun da daha sonuna geldik. Ben videoyu kapatınca bu canavarla savaşacağım. Görüşürüz.